Ege Profil Anonim Şirketi kırk yıllık geçmişi olan, kırk yıl önce Türk aile tarafından oluşturulmuş bir şirkettir. O zamanlar pancur imalatına dönük olarak oluşturulan bu şirket zaman içinde büyüyerek değişik konulara da girmiş ve P V C profil imalatına başlamıştır. P V C profil imalatı yaklaşık Türkiye'de ilk başlayan iki firmadan bir tanesidir. Ve de bu imalat bin dokuz yüz doksan üç yılına kadar büyüyerek devam etmiş. Ege Profil için önemli bir yıl olmuştur. Çünkü ilk halka açıldığı yıl bin dokuz yüz doksan üçtür. O dönemde Türkiye'de çok az firma kurumsal yapılarının eksik olmasından dolayı bunu gerçekleştiremezken Ege Profil bunu gerçekleştirmiştir. doksan üç yılıyla iki bin yılları arası ise Türkiye'de sektörün büyümeye başladığı, doğal dolayısıyla Ege Profil'in de büyüdüğü bir dönemdir. iki bin yılında ise dünyanın sayılı profil imalatçılarından olan Diconic, Belçika esaslı kökenli firma gelip hisselerin büyük bir kısmını satın almıştır. O günden beri de Ege Profil iki bin yılından itibaren diyebiliriz bugüne kadar yabancı sermayeli bir şirket olarak Türkiye'de faaliyet göstermektedir. Üç tane çok ciddi markamız mevcut. Bunlardan bir tanesi Egepen Diconic ismiyle faaliyet gösteriyor. İkincisi Pimapen markasıyla faaliyet gösteriyor. Üçüncüsü de Vinsa markasıyla faaliyet gösteriyor. Gördüğünüz gibi bu üç tane isim zaten Türkiye'de herhalde bir anket yapsanız yani muhakkak surette belli bir oranda bu üç isimden bir veya ikisini size tüketiciler bahseder. Şimdi neden bunu özellikle söylüyorum? Çünkü bu üç tane markanın gücüyle şirket büyük bir hızla büyümeye devam etmiş ve de yaklaşık olarak diyebiliriz ki iki bin yılında sekiz bin ton civarında P V C profil üreten firma bu seneyi doksan bin tonu hedefleyerek geçirmektedir. Şimdi bu böylesine büyük bir oran, parasal anlamda ne kadar büyük bir büyüme olduğunu tahmin edebilirsiniz. Bir fabrikamız İzmir'de, Menemen'de plastik organize sanayi bölgesinde bulunmaktadır. Yaklaşık seksen bin metrekarelik kapalı bir alanda faaliyet göstermektedir. Diğer fabrikamız ise Kocaeli Kartepe semtinde, ilçesinde bulunmakta ve orada da yaklaşık olarak kapalı alan olarak bu faaliyette bulunduğumuz yerde altmış altmış beş bin metrekare civarındadır. Konumu dikkate aldığımızda büyüklük olarak da Avrupa'nın en büyük profil fabrikası dediğimiz takdirde abartmış olmayız. Hatta diyebilirim ki çok iddialı bir şekilde en iyi modern fabrika olduğumuzu da çok net bir şekilde söyleyebilirim. Karlılık açısından baktığınız zaman zaten bilançolarımız bu sağlıklı büyümeyi bütün her şeyle göstermiş bulunmakta. Ama bu arada biz sadece içeride faaliyet gösteren iç piyasaya dönük bir firma değiliz. Türkiye'deki Ege Profil Yönetimi aynı zamanda Dikonik'in gelişmekte olan ülkelerle ilgili faaliyetlerini de tamamen yürütmekte. Dolayısıyla Meksika'dan Arjantin'e kadar, Doğu'da da da Hindistan, Tayland, Avustralya, Yeni Zelanda dahil olmak üzere bütün bu bölgelerden sorumluyuz. Şimdi bizim ürettiğimiz mamul öyle gittiğiniz ülkede işte pazarda rafa koyarak üretebileceğiniz, satabileceğiniz bir mamul değil. Dolayısıyla oralarda da teknik yatırımlar yapmanız lazım. Müşterilerinize eğitmeniz lazım. Ve de bütün o pazarın kendine has teknik problemlerine de çözüm bulmanız lazım. Biz bununla ilgili bütün ekiplerimizi sonuna kadar kullanıyoruz, tecrübemizi yayıyoruz. Ve de burada önemli bir konu daha var. Onu özellikle vurgulamakta fayda var. Hindistan gibi bir pazarda siz Türkiye'de mal satarak bizim mamul grubumuzda belli bir büyüklüğe kadar gelebilirsiniz. O noktadan itibaren Hindistan'da gidip imalata başlamanız lazım. Bu başka ülkeler için de geçerli. Bu ülkelerden bir tanesi de Güney Amerika'dır. Biz mesela Kolombiya'da üç yıl evvel başladığımız üretimi bugün halihazırda büyüterek devam ediyoruz. Bunun bir benzeri de çok yakın bir gelecekte ister istemez siz isteseniz de istemeseniz de başarılı olduğunuz takdirde Hindistan'da yapmak zorundasınız ve biz bu birikime de zaten sahibiz. Bizim şu andaki ihracatta Türkiye'de sadece biz kendi profil ihracatımızda zannediyorum yaklaşık yüzde on sekiz civarında bir ciromuz var toplam ihracatımızın içinde. Tabii bu arada ikinci bir avantajımız daha var. Onu da dile getirmekte fayda var. Dikonik Avrupa'nın en güçlü markalarından bir tanesi. Dolayısıyla Avrupa'ya yapmış olduğumuz ihracatlarda da doğal olarak bizim oradaki hissedarlarımızı da devrede tutuyoruz. Dolayısıyla Romanya ve özellikle Balkanlar bizim için önemli pazarlar arasında. Dünyada erişemeyeceğimiz hiçbir ülke bulunmamaktadır. Kanada dahil, Amerika dahil ve bütün bu ülkelere de ciddi ihracatlarımız mevcuttur. Biz Ege Profil olarak daima önceliğimiz yeni bir mamul ve inovasyon konusunda çalışmalarımızı devam ettirmektir. Ama insan faktörü bizde en önemli unsurdur. Bizim yapmış olduğumuz iş zaten insanları mutlu etmeye dönük olan bir iş. Ama aynı zamanda çevreyi de gözeten bir iş. Bugünkü koşullar içinde baktığınız zaman P V C geri dönüşümü olan bir mamul grubudur. Ve aynı zamanda ısı izolasyonu yapma kabiliyetinin çok yüksek olmasından dolayı da evlerin hem kışın hem de yazın enerji ihtiyaçlarını ciddi şekilde sınırlamaktadır. Geleceğin çevreyi gözeterek büyüyen şirketlere çok ihtiyaç duyacağını düşündüğümüzden dolayı ve de bunun doğru olduğunu değerlendirdiğimizden dolayı biz hem İzmir'deki fabrikamızda hem de Kartepe'deki fabrikamızda güneş enerjilerini kullanıyoruz, trigenimizi kullanıyoruz. Dolayısıyla hemen hemen bugünkü baktığınız zaman enerjimizin yüzde yetmişine yakın kısmını her iki fabrikanın toplamı için konuşuyorum. Biz kendimiz üretiyoruz. Bu bence çevre açısından da hassasiyetimizi göstermesi bakımından önemli bir ölçek. Diğer bir unsur insan dedim. Biz fabrikamızda en önemli asetimizin, yani bizim kapitalimizin insan olduğunu düşünüyoruz. Ona çok önem veriyoruz ve de bu doğrultuda çok ciddi çalışmalarımız var. Gerçekten çalışanlarımız mutlu. O mutluluk bizim verimliliğimize çok ciddi bir şekilde yansıyor. Biz pandemiye rağmen, Türkiye'deki inişli çıkışlı bir takım para hareketlerine rağmen başarılı bir yıl geçiriyoruz. Bu başarılı bir yılın arkasında da yine şirketimizin bilgi birikimi, tecrübesi, kırk yıllık mevcut kadroların devamlılığını sağlayan düzen önemli rol tutmaktadır. Bir Avrupa şirketi gibi değil, bir Türk şirketi kültürü içinde yönetiliyoruz ve de kurumsal bir yapıya sahibiz. Bunlar da bize güç veren önemli faktörler.